Ana gelsene baba.
Geldik işte. Neymiş bu garajın? Bu ne kadar dandirik bir araba. <laughs>
Sen benim arabama dandirik mi dedin la, bir içine bin de gör. Şu kaputa bir bak.
O ne la? Bir motor, bir hava filtresi, bir de aküsü var. Başka ne bir şey yok ki.
İçine bin içine.
Bir de otomatik araba. Ana sakın süreyim deme la.
Senin gibi ezikleri gezdirmem.
Sen bana ezik mi dedin la?
Sen aşağı gel aşağı.
Aşağıda ne var la? Burada da başka bir araba. Ana bu araba güzelmiş.
Sakın dokunayım deme, o araba benim için çok değerli.
Ana bir de sağ koltukta direksiyonu. Başka neyin var la? O ne la?
Dedemden kalma Toros.
<laughs> Şunun içine bir bakın. Ne kadar eski. <laughs> Eski radyo.
İn çabuk in, bunlar antika değerinde.
İyi la indik.
Şimdi son arabamı göreceksin, hazır mısın?
Görelim. Toyota Hilux mu? Ana pick-up arabayı ne yapacaksın sen?
Ben dağ taşa çıkıyorum koçum.
Dağ taşa çıkıyormuşmuşmuş. Sen benim garajımı görmedin daha. İşte benim zombi baba garajım. Şunun güzelliğine bakın.
Sen bunu ne ara inşa ettin?
Benim inşaatçılarım sağ olsun hızlı çalışırlar. Sen gel gel. Giriş buradan. Aha da benim yarış arabam nasıl ama?
Çok iğrenç.
Kıskanç seni. Hayatında yarış arabası görmedin. Bak burada ne var?
<laughs> Kız rengi pembe. Pembe araba mı olur oğlum?
Ne yapıyorsun la?
O ne la? 6 silindirli motorun mu var? Ana! Sen bu motoru nereden buldun?
Babam bulur. Sen gel boş ver şimdi o arabayı. Bak burada ne var? Bu benim eski klasik arabalarımdan biri. Bir içine otur istersen. Şunun direksiyonuna bak.
Ne kadar iğrenç.
İğrenç mi dedin lan sen? Birazdan bu arabaların gazabına uğrayacaksın.
Başka kaldı mı?
Son iki arabam daha var görmen gereken. İşte kırmızı Ferrari arabam.
Bu Ferrari değil ki la, Kura herhalde.
Ne bileyim la, ana bana Ferrari diye sattılar. Ben de kırmızı renk diye aldım la hemen. Şimdi son arabamı göreceksin. İşte BMW'lerin efendisi.
Ana bunun nesi BMW efendisi la, şunun içine bak.
Ne yapıyorsun la? Çalıştırma la arabamı, in la çabuk.
Yemedik la, bir tur atacağız.
Bir tur mu atacaksın? İyi at bakalım. Durdurdum çünkü like atıp abone olmayı unuttun. Bu ikisini yaparsan beni çok mutlu edersin. Abone ol, like at. Bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirimleri aç. Şimdi videoya devam edelim ama yapmayı mutlaka unutma.
Şimdi çekil bakayım koçum, izmimi attım da seni bir toza dumana karıştırayım.
Anne sen daha süremiyorum bile lan, ne yapıyorsun la?
Utu tu tu tu. Yeter bu kadar.
Bir yürü git be.
Zombi baba, küçük zombi, gelseniz oğlum yanımıza.
Noob amca, sizin burada ne işiniz var?
Sizi burada kapışırken gördük, ortaya bir ödül koyalım dedik.
Ödüllere bir bakın.
Ana Harley Davidson motor.
Ve otobüs. Otobüsü ne yapayım la?
Ana şunun içine bakın. Koltuklar moltuklar iyi işte. Biraz eski olsa da idare eder. Ama bu altınlar var ya, her bir şeyi alırız.
Küçük zombi in otobüsten.
Dur be, yolcuları alacağım.
La ne yolcu alması la, iş otobüsten.
Şimdi garajlarınızdaki arabaları çıkarın ve yarışın. En çok yarış kazanan ödüllerin sahibidir.
Bu çok kolay olacak. Ana pes etmek istersen şimdiden edebilirsin.
La ben sen miyim de pes edeceğim Lollipop.
Lollipop mu dedin? Ana şimdi sana göstereceğim lollipopu.
Hadi bakalım, kazan mübarek olsun.
Ana sandıktaki malzemeleri önce almalıyım. Bu malzemelerle garajımın içini modifiye edeceğim. Bu eşyalar acayip yakışacak. Ana sonra da küçük zombi yeneceğiz hep birlikte. O ne la? Arabanın sinyallerini bir de açık bırakıp gitmiş. Aküsü bitmesin. Ana şunun bir light'ını bir kapat. Tamam. Şunu da kapattık. Şunu da kapat. Oh be, tamam, şimdi iyi oldu. Öncelikle birinci kattan başlayacağım. İlk katımıza, birinci kata güvenlik kameraları koyacağım. Şimdi hırsızı var, hırlısı var. Arabalarımızı ana çalmasınlar sonra. Birazcık daha kamera koyalım. Şuralara da.
Ana tamam yeter. Şöyle bir izleyiciler için sandalye koyayım. Üstüne de böyle bir masa. Tamam, bunlar yeterli. Şimdi buzdolabı. Soğuk içecekleri buradan alırlar. Ana mutfak dolabı. Onlar şurada kalsın. Koltuk takımını da ikinci kata koyalım la. Aha da onları da şöyle. Bu ne be, küçük zombi arabanın her yerini açıp gitmiş. Sanki bu araba beleş la. İnsan kapatıp gider. Tamam. Fırını şuraya koydum. Duman alıcıları. Oo, burada daha koymadım. O kadar güzel eşyalar var ki şaşıp kalacaksınız. Benzin depoları. Dizel depoları. Şimdi bizim benzin pompası neydi? Aha o da burada. Şunu şöyle bir dolduralım. Doldur doldur doldur. Ana bitti la. Ana bu kadarcık az benzin kime yetsin? Neyse iş görür en azından. Şuraya trafik bariyerlerinden koyayım. Araç dışarı çıkmaması gerek. Hep burada kalmalı.
Toyota Hilux benim için çok değerli. O yüzden buraya bir yatak odası yapacağım. Tuvaletimi koydum. Çöp kutumu. Şuraya yatak. Başka ne yapsam ki la? Sanırım bu kadar yeter. Şu konileri şuraya koyayım da arabaların yeri belli olsun.
Workstation'ları şuraya koyalım. Tamam. Şuraya bir ışık sistemi. Burası da harika oldu. Ana şu alt kata ne yapabilirim? Ana buraya yapabileceğim bir şey kalmadı doğrusu. Neyse buraya kafamdan rastgele şeyler yapayım. Benzinler, workstation, başka, ha jack koyalım, tamam. Bununla artık arabaları life kaldırabiliriz. Alt takımı falan inceleriz. Konileri de şurada dursun. Tamam, burası da bence durun bir dakika. Ana güzel oldu. Artık benim garajım yarışa hazır. O ödülleri almak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Ana kapıyı kapat. Şu küçük zombiye bir bakayım. <laughs> Şuna bak lan, tavuğun üstünde. Sanki beni yenecekti. Şöyle bir girelim.
Sen niye buradasın la? Çık şuradan.
Ana ne yapıyorsun la? Etrafımı yakacaksın la. Benzin dökülür mü öyle?
Hep senin yüzünden oluyor ana. Git buradan.
Sen git asıl. Ana bu ne la? Böyle mi yaptın garajının içini? <laughs> Ne kadar da dik olmuş la.
Sen kimi dandik diyorsun la? Sende Full HD 4K televizyonlar var mı?
Şu televizyonlara bak. Çok dandik. Başka ne yapmışsın? İşte. Burayı da sadece yatak koymuş. Artık yarışa hazır mısın?
Bu kadar aceleci olma. Yenilmeye bu kadar meraklı mısın?
Yenilmeye mi? Ana şimdi sen göreceksin. Hadi artık aracını hazırla. Ben de arabamı hazırlıyorum. Yarışları kazanmam gerekiyor. Ben kazanacağım. Bu ödüller benim olmalı. Yeşil arabamı kullanacağım. Hemen şu garaj kapısını aç.
Ana şov zamanı bebeğim. Şimdi izleyin beni. Ana inmiyor la bu. O gayret indireceğim. Oo! Ne kadar sağlam bir araba la. Gazlama zamanı. Oo!
O ne lan? Küçük zombi uçtu, gördün mü bebek Sonic? Gördüm ne amca.
Herkes beni izlesin. Öyle bir atlayış yapacağım ki bu dünyada ilk olacak. İşte geliyorum. Bu ne lan? Ha, gitme oraya.
<laughs> Havada takılı kaldı ezik.
Sen bana havada takılı mı kaldı dedin lan? Ne yapıyorsun lan? Geç bakayım yarış pistine. Bir seni toza kapatayım da gör.
Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Oo, çekil la yanımdan. Ana gidiyorum. Bitiş çizgisi orası. Ana bu dönmüyor la.
<laughs> Yendim yendim.
Hayır, bu olamaz.
Öyle de ezerim seni. Oo!
Ana yenildim la.
Durum 1-0. Aferin küçük zombi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bu daha başlangıç.
Sen göreceksin şimdi. Bittin la sen.
Aa, aynen bak bittim şu an.
Bu sefer daha hızlı bir araba kullanmalıyım. Yoksa yenileceğim. Ana pembe arabamı kullanmanın zamanı geldi de geçiyor. Hadi pembe araba, bana uğurlu gel. Ana buradan bilinmiyormuş la. Bana sağ koltuğunun gücünü göster. Hadi bakalım, bastım. O ne la? Değişik değişik sesler çıkarıyor. Allah, üstüne çıktım la. Şuradan şöyle bir çıkalım. Tamam. O ne lan, nitrolu bu araba?
Ne yapıyorsun lan zombi baba? Kırma lan oraları.
Pardon Benub amca. Aksiyonlu bir iniş yapmak istemiştim.
Abini izle abini. Vudu du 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 geliyorum.
Allah!
Unilla Nub amca geline bak. Allah deli geliyor.
Geçsene piste, neyi bekliyorsun?
Buna çok hızlı bir arabası var. Ama benim de arabam hızlı. Göreceksin sen.
3, 2, 1.
Hadi bakalım, güçlü olan kazansın. Hadi Nitro Speed aktif.
Hayır, beni yenemezsin. Ağaca vurdum la.
<laughs> Durum 1-1.
Hileci seni. Önden sen başladın.
Ana bir yürü git la. Düğünden ben başlayacağım. Aynı anda başladık.
Durum berabere. Son 2 round.
2 round kaldı. Hızlı olmalıyım. Küçük zombi yenmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Şimdi özel arabalarımdan olan bu Ferrari çakmasını kullanacağım. Durun şunu şöyle bir benzinli bir dolduralım. Şöyle doldur şunu. Tamam. Beni utandırma ahora Ferrari çakması. Hadi bakayım. Allah, yine köye uçtum la.
Zombi baba köyü başımıza mı yıkacaksın la?
Bir dur lan Nub amcalar. Çıkmaya çalışıyorum, görmüyor musun? Ne yapıyorsun kardeş, ezeceksin beni. Pardon köylü kardeş. Şöyle bir yanlıyım. Tu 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 tu. Nasıl Nub amca?
Ana toza dumana katıyor zombi baba la.
Tabii Nub amca. Ben eski driftçilerdenim. Şuna bir bakın. Tu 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 tu.
Dedemden kalma Toros, hadi beni utandırma. Allah senin belanı vermişsin. Kaldı yine burada. Bu ne la, gitmiyor bu araba la. Allah. Du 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 du.
Ya oğlum bırak bu işleri be. Gel sen benim arabamın yanına.
Bir saniye ya, kara duman attıracağım.
Sen o arabayla atamam bak, benimkiyle atarsan ancak. Tu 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 tu. Benimkisi tam bir yanlama arabası.
Hadi bakalım geç bakayım da yeneyim seni.
Dedemden kalma Toros'la mı yeneceksin gerçekten?
3, 2, 1.
Hadi bakalım güle güle.
Hayır!
Arabam patladı.
<laughs> Easy, easy, çekil önümden la.
Hayır, bu yarışı kaybettiğime inanamıyorum.
Ve işte ben kazandım.
Ana, arabam patlamasaydı gösterirdim ben sana.
Ulan sen ne kadar ağladın la öyle.
Bir gitme başımdan.
2-1 oldu durum.
Çok çekişmeli. Bence yol yakınken pes et baba.
Hayır, pes etmeyeceğim, pes edemem. Acaba hangi arabayı kullansam?
Buradaki arabayı kullanmıştım. Ya beyaz eski klasiğimi kullanacağım ya da altındaki BMW'yi.
Bence BMW'yi kullan.
Ne yapıyorsun la?
Sana ben BMW'yi kullandırtır mıyım la hiç?
Hem kullan diyorsun hem de kapatıyorsun la önünü.
Şaka yapmıştım ana. Sen de hemen inandın.
<laughs> Bir yürü git la. BMW'yi kullanacağım ve seni yeneceğim.
Ana hiç şansın yok.
Göreceğiz bakalım. Hadi BMW, utandırma beni yavrum. Hadi bakalım atla. La köye doğru gitme la. Geri geri gel, geri geri gel. Aynen öyle, gel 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 gel, tamam.
Pick-up arabamı kullanmanın zamanı geldi. Ortalığı da ateşe vuracağım la.
La küçük zombi minibüsü patlatacaksın, dikkat et.
Bu benim son yarışım olacak çünkü kazanacağım.
Sen daha çok beklersin. Ana arabamın bagajını kırıyordun lan.
Hadi bakalım gazla.
Ana ne olursa olsun yenmeliyim. Sen daha ne yapıyorsun la? Hadi gelsene.
Dur ya ben burada eğleniyorum.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, go.
Benden önde başladın ama yenmene izin veremem.
Hadi görüşürüz babalık.
Babalık mı şimdi görürsün, ben kazandım.
Hayır.
Anne seni yendim, ne oldu? 2-2.
Yenmiş olamazsın.
Ne yapıyorsun la?
Hepsinin yüzünden motor. Ne güzel hızlı kalktın yavaşladın.
Ana bir de arabada suç buluyor. İnsan biraz kendisinde suç arar la.
Ben dünyanın en iyi şoförüyüm la.
Ana kesin öylesindir kesin.
Yarış bitti. Kazanan ödüllerini alabilir.
Ana biz beraber kaldık ama.
Evet. O yüzden ben kazandım.
Ana sen ne yapıyorsun la? Ben kazandım.
Bir git be.
Nüp amca, ikisi de berabere bitirdi. Son karar değişikliğimizi açıklamak istiyorum. <clears throat> Ödülleri yarıya böleceksiniz.
Ben ödül müdül vermem. Bunlar benim hakkım.
Ne yapıyorsun la? Onlar benim hakkım.
Bölüşün çocuklar. Biri motoru alsın, diğeri de otobüsü.
İyi o zaman ben otobüsü aldım güle güle.
Nereye gidiyorsun la?
Kayseri'ye gidiyorum, gelecek mi?
Ana güle güle sana. Kayseri'yi hiç sevmem.
Nub amca bana bir yolluk hazırla.
Allah şu peynirli tostu.
Hadi güle güle gidiyorum ben.
Ben de bari motoruma atlayayım, ne yapayım la, yarış berabere bitti arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolarımız çıktı.
Tıkla tıkla.
Sağda solda çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.